Üçüncüsü, sahurun aksine iftarda acele etmek. Nebi sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. İnsanlar iftar etmede acele ettikleri müddetçe hayır üzerinde olmaya, hayır üzerinde kalmaya devam edeceklerdir. İftarı yapmakta, yani güneşin battığından emin olduktan sonra, güneşin battığından battığı teyakkunla, yakın ile bilindikten sonra iftar etmede acele etmek insanların hayır üzerinde olduklarının alametidir. Hayır üzerinde olduklarının alametidir. Nebi sallallahu aleyhi ve sellemin bu sahih hadisine göre, Buhari'de ve Müslim'de bu hadis, bu sahih hadisine göre Rafizilerin hayır üzerinde olmadıkları anlaşılmaktadır. Zira onlar iftarı yıldızlar çıkın, çıkıncaya kadar tehir ediyorlar. İftarı ne zaman yapıyorlar? Bizim yatsı vaktine neredeyse. Yıldızlar çıkıncaya kadar iftar, iftarı geciktirmeyi hayır sayıyorlar. Bu da Nebi sallallahu aleyhi ve sellemin bu sözüyle onların hayır üzerinde olmadığını gösterir.